Misafirlerinizi ağırladığınız akşam yemeğinde ya da çiçeğinizin saksısını bir köşede değiştirdiğiniz bir alan olarak düşünebilirsiniz aslında. Paylaşımlılık ilkesine hizmet edecek alanlar bu ortak alanlar ve o büyüklüğün küçüklüğüne göre orada yaşayan topluluk aslında bunları nasıl işlemlendirileceğine karar vermelidir diyor birazcık da Effect. Peki iyi yaşam için, aslında iyi yaşam için her zaman çıkış noktası olarak bu hikayede sağlıklı bir ev var. Yani her birimiz sağlıklı bir evde yaşıyor olsaydık hayatlarımız şu anda <laughs> belki şu anda olduğundan çok daha iyi olurdu. Gerçekten farklı açılardan gün ışığı alıyor olsaydık, sabahın doğduğu güneşle uyanıyor olsaydık bambaşka insanlar olurduk. O yüzden iyi, iyi yaşam, sağlıklı bir mental, mental yaşam hepsi için temeli sağlıklı bir ev olarak görüyor ve sağlıklı bir ev demek aslında iç mekan iklim kalitesinden kaynaklanıyor. Bu ne demek? Ee, seçtiğimiz boyanın zehirli gaz salması, işte kullandığımız malzemelerin zehirli gaz salıp salmamasından başlayıp havalandırma ve aydınlatma koşullarının hepsine, yani aklınıza gelebilecek iklimi oluşturan her şey var burada.
İnanılmaz bir şey. Yani yeryüzünde böyle bir örnek olmadı. Fakat her halükarda da doğayla kurulan ilişki, doğayla kurulan doğru ilişki, doğal havaya sahip olmak her şeyden önce, işte son pandemi vesaire düşünürseniz ve ışığa sahip olmak kritik gözüküyor. Biraz zoom yaparsak da yani inanılmaz yani. İnan, yani bu bir bu reel rölöve. Yani şey değil, hayali bir şey değil yani.
Muazzam bir doğa tabii. Yani böyle bir dağın eteğinde denizle buluştuğu yere bir yapı yapmak tabii çok kritik bir şey bir mimar için. Bizim de buluştuğumuz son noktada geldiğimiz gerçek fotoğraflar bunlar.
Bu Ege Yapı'nın Kekliktepe projesi. Burada da bir örnek daire yaptık. Örnek dairemizde yine bu şeyde havalandırma sistemleri, sensörler, teknolojiden nasıl faydalanabiliriz onun bir araştırması oldu. Burada işte güneş panelleri var. Tamamen çatıya güneş panellerini yerleştirdik. Hem salonda hem mutfakta kış bahçeleri var. Bunlar da sensörlerle çalışıyor. İşte yağmura göre, rüzgara göre bu buradaki açılabilir biyoklimatikler kendi kendine programlanabiliyor. Acil durumda hemen kapalı hale geçiyor. Yani iç dış kış bahçelerinde yaşam vurgusu önemli. O kadar kapalı alan varken bu kadar da aslında müşteriler açık alan istiyor özellikle. Biz de ona vurgu yaparak projeyi bu hale getirdik. Burada yine o gün ışığı sensörü var. Yani o gün ışığı hakikaten içeri vurduğu zaman sensörler vasıtasıyla ışığı dim edebiliyor. Onları da özel seçmek lazım. Dim edebilen armatürün de özellikleri var. Bunlara göre seçmek lazım.
Her gün projeyi yeniden yaşıyoruz. Yani burada zaten haddanenin ne olduğu bir soğuk haddane projesi bu. Bir sıcak haddane var yanında mevcutta. Onun yanına soğuk haddane ekleniyor. Soğuk haddane daha çok son malzeme üretiyor. Son saç malzemesini üretiyor ve onların şey e, yeterli inceliğe gelmesine ve diğer üretimlere, işte otomobildir, beyaz eşyadır, oralara gönderilmesini sağlıyor bu bobinler halinde. Bunların bir tanesi yaklaşık otuz ton civarı ve fabrikanın büyüklüğü de yaklaşık iki tane parselden oluşuyor. Biri yüz yirmi bin metrekare, diğeri doksan bin metrekare. Ee, burada da işte totalde iki yüz kırk bin metrekareyi göreceğiz gibi görünüyor projenin sonunda ve bu taban alanı. Yani